Bazı çok beklediğimiz airdroplar bizi hüsrana uğrattı. Bazılarına küçük yatırımlar yaparak iki üç kat paramızı geri aldık. Bazılarına da hiç para vermeden şu an O K X borsasında tanesi bir dolar olan tokenlar kazandık. Ama şimdi zaman kıymetli. Yani bu yeni gireceğimiz airdropları dikkatli seçmek lazım. Sizlere büyük borsalarda listelenebilecek üç tane Telegram botunu, yani o mini oyunu göstereceğim. Bir de üzerine bir arkadaşımız e-mail atmış bana. Abi videolarını izliyorum. Ön satış projelerini bulurken baktığın o adımları inceledim. Öyle bir tane sağlam buldum galiba. Hatta İngiltere hükümeti destekliyor. Bir baksana sana zahmet demiş. Ben de kendisini kırmayıp bu videoyu konu olarak almak istedim. O yüzden daha fazla vaktinizi almıyorum. Neymiş bu tokenlarını kazanabileceğimiz airdrop botları bir gidip görelim hemen. Haydi. Konumuza direkt başlayalım arkadaşlar. İlki daha önce bahsettiğim YouTube videosu da yaptığım bir konuydu. ElderGlade diye bir oyun. Diyorum ya, zamanımızı biraz daha dikkatli artık kullanmamız lazım. Çünkü bazıları gerçekten uzun süreler oynuyorsunuz ama bir hüsranla sonuçlanıyor. Bu arada sesimden de anlamışsınızdır. Hafif böyle nane molla gibiyim ama tabii bu beni sizlere video hazırlamamdan alıkoymuyor. Şimdi bu ElderGlade daha önce de söylediğim gibi Forge W üç'ün bir oyunu. Yani ikinci projesi. İlk projesi D A O Maker üzerinde yüz altmış beş x yapmış. Şimdi buna bakarak yeni projesi de muhteşem başarılara ulaşacak demek mümkün değil. Ama daha önceden bir şeyleri yaptılar, deneyimliler, bunda da yapabilirler. Buna bakarak hani bunu bağdaştırmak. Çünkü on milyon elde token'ı dağıtacaklar airdrop'la arkadaşlar. Bu yüzden zaten. Bir Telegram botunu göstereyim sizlere. Oyunumuz bu şekilde. Şu andan itibaren ben bunları zaten kendim de oynuyorum. Bu söyleyeceğim üçünü de gayet güzel bir şekilde oynuyorum. Günlük belli zamanlar veriyorum bunlara. Burada mesela bakın beş milyon token birikmiş bile. Burada yaptığınız yer çok fazla üstünde durmayacağım zaten, siz araştırır bulursunuz. Aşağıda görebiliyorsunuz. Burada play butonu var. Günlük on tane on iki tane şans veriyor. Oyun oynuyorsunuz. Hatta oyunlarından bir tanesine şöyle bakmış olalım. Ha, şurada varmış bir tane. Son anda da olsa kazandım. İşte tam olarak bunu yapıp puan topluyorsunuz. Sonra topladığınız puanları gelip burada bakın upgrade kısmı var. Buradan farklı şeyler alıyorsunuz. Food, supply, işte yemekler bilmem ne, piyasa. Yani birçok şey var. Onları aldığınız zaman da şu oluyor. Ana sayfada bakın ne yazıyor. Saat başına yüz yetmiş beş bin token alıyorum ben şu an. Puan topluyorum yani. Sonra bunlar birikiyor. Biriktikçe de seviye atlıyorsunuz. Burada Diamond'dayım. Ben benim üzerimde daha ne var? Master varmış, Grandmaster varmış. Bir de Hero Tier diye bir şey çıkarttılar. Yani hani bunlar da en son. Bir iki kişi var zaten, görebiliyorsunuz burada. Bu şekilde oynuyorsunuz ve on milyon token'dan bahsediyorum. Bir önceki projesi yüz altmış beş x yapmış. Hani anlatabiliyor muyum? Belki buradan bir şey kazanma şansımız olabilir. Ve ücretsiz bunu oynaması tamamıyla. İkinci oyunumuz arkadaşlar. Bayağı da severek oynuyorum. Bunu günlük girip yapıyorum yani, öyle söyleyeyim. Otomatiğe bağlıyorsunuz bir süre sonra, merak etmeyin. Bombie. Bu küçük bir yatırımla demiştim ya. Catizen'de işte param iki üç katına çıktı. Hatta şöyle söylemiş olayım. Ben totalde biraz geç başlayıp iki bin dolar falan yatırım yaptım Catizen'e. Hani bunu bir yatırım olarak algıladım, öyle söylemiş olayım.
O altı bin dolara çıktı. altı bin küsür. Hani geri döndüğü zaman yaklaşık doksan beş sent gibi bir civardan sattım ben Cati'leri elimdeki. altı bin küsür dolara denk geldi yani bana verdikleri. Neden bunu söylüyorum? Çünkü şu an göstereceğim Bombie oyunu, zombileri öldürdüğünüz falan bir oyun yani. Bu oyun Catizen tarafından, yani Catizen'in içerisine entegre edilmiş bir oyun. Merak etmeyin, söylediğim her şeyin linkini aşağıda vereceğim zaten. Referans linklerim olacak. Oradan girerseniz mutlu olurum. Girmezseniz canınız sağ olsun. Ama hepsinin linki olacak orada. Bakın açtığınız zaman bile bu yazıyor. Catizen'in oyunlarından. Hani görebiliyorsunuz zaten burada da. Play tuşuna basıyoruz. Böyle bir oyun arkadaşlar. Otomatik olarak kendi oynuyor, zombileri öldürüyor bilmem ne. Buradan token topluyorsunuz. Aslında bitcoin topluyorsunuz. Bir de elmaslarınız falan var. Oyun bayağı detaylı. Şimdi burada her şeyini anlatamam ama zaten oyunun içine bir kere giriyorsunuz. O sizi yönlendiriyor. Şuraya tıkla, buraya tıkla bilmem ne. Yavaş yavaş da anlıyorsunuz neyin ne olduğunu. Burada online oyun oynayanlarınız bilir. İtemleriniz var. Item diye geçer daha doğrusu. Ama biz internet kafe argosunda item deriz onlara. Neyse, burada görebiliyorsunuz. Farklı seviyelerde biriktiriyorsunuz. Seviye atlıyorsunuz. Atladıkça da şu an benim seviyem yüz elli dokuz mesela. Elmas birdeymişim. Hani karakteriniz büyüyor, güçleniyor. Aynı zamanda bu zombilerde mesela patron var. Boss çıkıyor karşınıza. Bunu öldürdükçe şu sağ üstteki Z coinlerden alıyorsunuz. Gümüş olanlardan. Onlardan topluyorsunuz. Sonra bir de P V P'leriniz var. Hatta o P V P'yi göstermiş olayım. Başkalarına karşı savaşıyorsunuz. Otomatik hale günlük yaparsanız, benim şu an on beş tane günlük V I P biletim var. Bu herkese aynı mı bilmiyorum. Küçük bir yatırım yaptım. Totalde bir yüz dolar falan yatırmışımdır buraya. Hani aldığım genel olarak şeylerden bahsediyorum. Biraz daha hızlandırmak için. Çünkü Catizen'in oyunu olunca ona yatırım yaptım. Bu da tahminen aynı mantıkla çalışıyordur diye en azından başından yakalayıp iki bin dolar değil de belki bu sefer yüz iki yüz dolarla o paraları yine kazanabileceğim. Belli olmaz tabii. Yine hani bunu söylemeye çalışıyorum sizlere. P K diyelim. Burada şu an maç arıyor. Bakalım yenebileceğim birini mi seçecek karşıma? Sanırım evet. Daha düşük seviye çünkü görünüyor. Bu şekilde özel güçleriniz vesaire de var. Soldaki benim bu arada. Ve bitti, bu kadar. Yani bu şekilde yeniyorsunuz ve bin tane elmas alıyorsunuz. Geri döndüğümüz zaman bunların sağ aşağıda airdrop küçük bir tuş var. Onu arttırmanıza yarıyor. Olayları hızlandırıyor. Seviyenizi arttırıyorsunuz falan filan. Buradan yani puan toplayarak, token toplayarak sonrasından airdrop alacaksınız. Buna sadece kendi Bombie tokenlarından değil, Cati airdrop'u vesaire de yapabilirler. Buradaki başarınıza göre. O yüzden bunu oynamak bana mantıklı geldi. Dediğim gibi linki aşağıda veririm ben. Üçüncü oyunumuz da Drift arkadaşlar. Bu da aracın sürekli drift yaptığını ve seviyelerini arttırdığınızı düşünün. Bu iki aracı aynı seviyedeki bir araya getiriyorsunuz ve daha yüksek seviye bir araç oluyor. Catizen'in yöntemine benzer. Onunla alakası yok bu oyunun. Herhalde öyle düşünüyorum. Ama aynı yöntemle çıkmış. Şu an aylık iki milyon kullanıcının bu Telegram botu üzerine çıktı. Yani o yüzden daha da büyüyebilir ve büyük borsalar gelebilir sonrasından diye düşünüyorum.
Buna herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Aslında hiçbirine yapmanıza gerek yok. Ama ben buna da kullandığım için Telegram yıldızları var ya, onları kullanıyorum ben. Mesela diyor ki sen botu kapalı tuttuğun zaman hani dört x daha fazla alabilmek için ya iki x alırsın, reklam izlersin ya da dört x alırsın. İşte ücretini verirsin. Bu da sıfır nokta bilmem kaç e, dolar yapıyor herhalde. Ben alıyorum onları da. Bu şekilde araçları bir araya getiriyorsunuz, seviye atlıyorsunuz ve drift yaparak puan kazanıyorsunuz. Bu konsept tamamıyla bu. Ve gördüğünüz üzere şu sağ üstte var mesela claim tuşu. Buradan günlük tokenlar, drift tokenlar, D R F T tokenlar topluyorsunuz. Sonrasında tahminen bu borsalara girecek. Elimizdeki tokenlar büyüdükçe de ya da seviye atladıkça da daha fazla token verilecek gibi gibi. Yani genel konsept zaten aynı. Bu şekilde bunu da oynuyorum. Şimdiden elli ikinci seviyeye getirdim aracı. Buyurun beraber oynayalım yani. Buna da nereden baksanız bir elli dolar falan yatırım yapmışımdır şu ana kadar. Şimdi hatırlarsanız bir arkadaşımızdan mail aldım demiştim. İngiltere hükümetinin bile takip ettiği, benim genelde videolarda bahsederek yaptığım adımları kontrol etmiş. Bunları kullanarak bir tane ön satış bulmuş. Abi dedi, buna bakabilir misin? Yine hatırlıyorsunuzdur. Ben de bakmaya karar verdim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz hükümet departmanlarına benziyor. Ben de olayı çözemedim ama böyle söylediği için bir araştırayım dedim. Bunlar neymiş acaba diye. Birincisi Barclay Eagles Lab dediği Connects, Educates and Accelerates U K Businesses. Yani girişimcilere ve İngiltere'de oluşacak işlere yardımcı oluyor. Onları eğitiyor, büyütüyor vesaire vesaire. Hani bunlara destek olan bir topluluğa girmiş, bir platforma girmiş. Aynı zamanda Innovate U K'de de varlar. Yine benzer bir konsepte. Hani buna da katılmışlar. Dedim sanki güzel bir şeyler keşfedilmiş gibi burada. Bir internette araştırayım. Neler varmış? Bunun adına bir şeyler konuşulmuş mu? Yoksa sadece devlet mi var? Hani başlıyorlar mı daha yeni diye. Şöyle bir baktım. İlk karşıma çıkan YouTube videosu oldu. bir milyonluk bir hesap var. UpNext Crypto diye. How much S P Y? Token'ın ismi S P Y bu arada. Bunu bir şöyle bir izledim. Yani insanlar belli ki konuşuyor dedim. Sonrasında buldum. Bakın Crypto News Space Pay diye yazılıyor. Yani bunun Türkçesinde bile var. Devam ediyorum. News B T C'de çıkmışlar. Bitget'in kendisinde haber olarak çıkmışlar. Technopedia'da varlar. Yine Crypto News'un İngilizcesinde varlar. Analytic Insight'ta varlar. Daha da var ama hatta şöyle göstermiş olayım. Yani gidip Google'a yazarsanız zaten bir şey aratırken, araştırıyorken bu şekilde yapın. SpacePay News diye yazdım. Görebiliyorsunuz çıkan sayfaları. Hani daha da devam ediyor. Siz anladınız konsepti. Hani birçok yerde çıkmışlar. Öyle olunca zaten iki yerde şöyle bir tik aldı benden. Dedim ki buna bakılır, biraz daha detaylı araştırılır. Belki buradan bir iş çıkabilir. Sitelerine geldiğimiz zaman şu şekilde SpacePay diye yazıyor. Konseptin ne olduğunu az çok anlayabildim ama bir ödeme üzerine belli ki. Space dediğimizde daha böyle kripto ile alakalı, Effortless Crypto Commerce diye yazıyor zaten. Belli ki e-ticaret var. Bundaki ödemeleri kripto üzerinden alacaklar. Yani konsept buydu. O şekilde düşünmüştüm. Yanılmamışım. Böyle aşağı indiğim zaman easily use the P O S terminal diye bir şey var. Yani şu mesela terminali kullanacaklar. Bu bildiğiniz P O S cihazları var ya, bundan bahsediyoruz. Ama şöyle düşünün. Bakın burada yazıyor. P O S operations for merchants through our simple to use payment A P K diye bir şey var. Yani müşteriler geliyor, kripto ile ödeme yapıyorlar ama o mekanın sahibi, bu parayı alacak olan kişi kendi para birimiyle alıyor. Yani mesela Türkiye'de adam kartını getiriyor, kripto var içerisinde, bunun ödemesini yapıyor, Bitcoin azalıyor oradan, diğer tarafa T L olarak yansıyor. Bu şekilde düşünün. Yani kriptoyu kullanan dört yüz milyon yeni müşteriye açılmış oluyor bu şekilde de piyasa. Böyle bir sistemle gelmişler. Dediğim gibi İngiltere'den, hatta Londra bazlı buradan açılmış bu şirket. Mesela adımlar şu şekilde. Birinci de müşteri geldi. Walmart diye örnek vermişler. Walmart'tan bir alışveriş yapacak. Ethereum kırk dolarlık bir şey alıyor. Ödeme sürecine giriliyor. Sonrasında da tamamlanıyor. Bu kadar. Yani kriptoyla bir şeyler satın almış oluyorsunuz. Ama Walmart bunu dolar olarak almış oluyor. O anki kurdan. Hatta bakın şu an çalışıyorlar. SpacePay ne demiş? Eğer bizim kurulumumuzu yapmak isterseniz gelin görüşün bizle demiş. Hani gelip buradan takvimlerinden onlara ulaşmak için bir gün ayırtabiliyorsunuz. Ama tabii Türkiye'de kripto parayla ödeme almak şu anlık maalesef uygun değil. Yani legal değil en azından şimdilik. Yasalar yakın dönemde değişirse o da değişir tabii ama şimdilik bu mümkün değil. Ama sonrasından olabilir. Neyse, o arkadaşımızın bulduğu, bana yolladığı e-mail de şu. Bu konsept evet okey, bu şirket var ama bunların pre-sale'ı var. Yani ön satışları var. Ona bakmış belli ki oradan, hani buradan oraya ulaşmış. Yani genel konsepti anlattığım için çok çok fazla detayına inmeyeceğim burada ama görebiliyorsunuz buradan birçok şeyle ödeme alınabiliyor. E T H, U S D C, U S D T kartla bile olabiliyor. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz, MetaMask'inizi bağlıyorsunuz ve buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi genelde benim, hani arkadaşımı da söylemiş olayım, siz de izleyiciler olarak bunu anlamış olun. Genelde benim baktığım şunun hedeflerini yazmamışlar burada ama bir milyon dolara daha yakın olması. Çünkü bu beş gün içerisinde bitecek demiyor. Tahminen bu belli bir seviyeye ulaşana kadar devam edecek. O süreyi şu an yazmamış burada. O yüzden bilmiyoruz. Ben buna ne yapardım? Bu siteyi bir pinlerdim şöyle bir kenara. Ara ara gelip bakardım. Şu beş gün bittikten sonra gelip bakardım. Yani bir milyon dolara yakınken daha fazla böyle bir yüz elli, iki yüz dolar, iki yüz elli dolar bütçeme göre ne kaybedebileceksem. Şimdi bu kadar iyi bir şirket harika yerlere gelecek demek değil bu. Hep söylüyorum. sıfır ya da yüz paranızın tamamen gitme ihtimaliyle muhteşem yerlere ulaşma ihtimali ikisi de yüzde elli yüzde elli gibi düşünün yani bunu. O yüzden dikkat ederek. Ama bu dikkat etmeyi de bu tarz özelliklere bakarak yapıyoruz. Bunu doldurdu, bunu doldurdu, şunu yaptı. Hani bunlar iyi, bakalım ne olacak şeklinde. O yüzden belki bir milyon dolara biraz daha yakınken bekleyip ondan sonrasında yatıracağım rakamı ve kararımı verirdim. Bu şekilde yapardım. Dostum sana söylemiş olayım, diğer arkadaşlarımıza bu şekilde anlasın diyelim. Ha onun dışında gidip Telegram, Twitter'larından falan da takip edebilirsiniz. Ben bunu pinleyeceğim, kenarda duracak. Şu beş gün gelince, çok uzun bir süre değil çünkü, gelip bakacağım ondan sonrasında. Evet, bildiğiniz üzere ara sıra bu şekilde sizden gelen istekleri burada göstermeye, ele almaya çalışıyorum. Helal olsun, gelecek vaat ettiğini düşündüğüm bir proje bulmuş olabilir. Ama biraz daha erken belki yatırım için. Yine de hani böyle buraya girmek isterseniz, bir şey kaçırmak istemezsiniz çünkü fiyat da artacak. Belki on dolar, yirmi dolar bütçenize göre kaybedebilecekseniz elli dolarla girersiniz.
Ben genelde bir tık daha yüz elli iki yüz civarı girdiğim için o yüzden biraz daha bekliyorum. Hani o civara ulaşsın, ondan sonra para girmiş olsun, ondan sonra yapayım diyorum. Ama isterseniz diye gerekli linkleri zaten aşağı vereceğim ben. Oradan istiyorsanız bu token'ı gelip alabilirsiniz. Onun dışında burada verdiğim bilgiler yararlı olduysa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine bu tarz hızlı bilgileri Twitter'ımda da paylaşıyorum. Onun da linki aşağıda var. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.